İç kuvvetler. Şimdi levha tektonizmasının üstüne iç kuvvetlerden bahsedeceğiz. Çünkü levha tektonizması iç kuvvetlerin oluşumunun temel özelliğidir. Ee, iç kuvvetler dört bölümden oluşur. Şimdi temelini magma oluşturuyor. Manto katmanındaki magma bizim iç kuvvetlerimizin temelini oluşturuyor. Yani manto katmanı oluşturuyor. Levha tektonizması hareketliliği oluşturuyor. Birinci iç kuvvetimiz orojenez, dağların oluşumu. İkinci iç kuvvetimiz epirojenez, kıtaların ve okyanus tabanlarının oluşumu ama kıta oluşumu diye geçer. Üçüncüsü volkanizma, diğer dağ grubumuzun volkanik dağların oluşumu ve dördüncüsü de depremler. Depremler seizma olarak da adlandırılır. Dört tane iç kuvvetimiz var. Deprem için şunu söyleyeceğim. Aslında üçünün oluşumu sırasında da deprem oluşur. O yüzden de deprem aslında her sürekli oluşan bir olguludur. Biz önce orojenezle başlıyoruz. Orojenez dağ oluşumudur. Şimdi şöyle düşünün. Eski bir göl tabanı birikti birikti ya da okyanus tabanı birikti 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 ee, ve levhaların hareketiyle birlikte şöyle düşünün, burası bir taban, jeosenklinal deniliyor bu tabana. Bu şey jeosenklinal eğer alttaki konveksiyonel akımlarla levhalar sıkışıyorsa, birbirine yaklaşıyorsa kıvrılır. Kıvrılarak yükselir ve alçalır. Yükselen sıra dağlarımız, alçalan tektonik ovalarımızı oluşturur. Bu sert bir yapıya sahip olsaydı kırılacaktı baskıyla birlikte. Bu kırılma da diğer dağ grubumuzu kırıklı dağları oluşturacaktı. O yüzden orojenez dağ oluşumunda kıvrımlı ve kırıklı dağlar oluşur. Kıvrımlı dağlar jeosenklinalin sıkışmasıyla arazi sert yapıya sahipse kırıldı, yumuşak yapıya sahipse kıvrıldı olarak adlandırırız. Hemen şimdi şöyle göstereyim. Yumuşak bir tortulumuz var. Bu yumuşak tortul alttaki konveksiyonel hareketlilikle sürekli sıkışıyor. Sıkışma sonucunda kıvrılan yükselen kısım antiklinal, alçalan kısım senklinal. Yani antiklinal bizim dağımız, senklinal bizim ovamızı oluşturuyor. Yumuşak yapıya sahip Tortullar yan basınçların etkisiyle kıvrıldı. Bu yan basınçları oluşturan da levhaların sıkışması, yani magmadaki kaynamayla oluşan konveksiyonel akım. Eğer tortul sert yapıya sahipse o zaman yan basınçların etkisiyle levha sıkışarak kırılır. Kırıldığı noktalar fay hatlarıdır ve bakın bu levha takibili burada parçalanmış ve ayrılmış. Yükselen kısım Horst dağımızı, alçalan kısım graben ovamızı oluşturur. Kıvrımlı dağlar nelerdi? Birinci jeolojik zamanda oluşan Kaledoniyen ve Hersinyen kıvrımlarıydı. İskandinavya dağları, Ural dağları, Apalaş dağları gibi. Üçüncü jeolojik zamanda oluşan Alp Himalaya kıvrımlarıydı. Kayalık, Ant, Alp, Ant, Atlas ve Himalaya dağları gibi. Türkiye'de de Kuzey Anadolu dağları, yani Karadeniz dağları ve Toros dağları gibi. Kırıklı yapıya sahip dağların en büyük sıralaması Türkiye'de. O yüzden direkt Türkiye'den örnek vereceğiz. Ege bölgesinde Kaz Dağı, Madra Dağı, Yunt Dağı, Bozdağlar, Aydın Dağları, Menteşe Dağları. Bunlar horstları oluşturuyor ama burada şöyle bir şey var. Grabenleriyle birlikte soruluyor. Edremit Körfezi grabenimiz. Dikili, yani Bakırçay dediğimiz nehrin bulunduğu alan. Gediz nehrinin bulunduğu Menemen Ovası. Küçük Menderes, Selçuk'ta, Kuşadası, Selçuk civarı. Büyük Menderes'te Aydın'daki Balat Ovası şeklinde grabenlerimizi oluşturur, tektonik ovalarımızı oluşturur. İkisi birlikte soruluyor. Ama aynı zamanda Afrika'da büyük bir kırık hattı var ve günümüzde ayrılmaya devam ediyor ve yeni bir deniz, yeni bir okyanus oluşumu şeklinde haberlerde görebilirsiniz. İkinci iç kuvvetimiz epirojenez. Şimdi epirojenezi, kıta oluşumunu anlamak için temel yapıda izostatik dengeyi anlamak gerekiyor. İzostatik denge nedir? İzostatik denge, e, yer kabuğunun ağırlığı her yerde aynı değil. Bu yer kabuğumuz olduğunu düşünün. Dağlar ve denizlerin altında kalınlığı değişiyordu. Dağların altında daha kalınken okyanus tabanlarının altında daha inceydi.
Altta manto katmanı vardı ve magma akışkan yapıya sahipti. Yumuşak bir şeyin içine sert bir şey koyduğunuzu hayal edin. Ağır olan daha çok batarken hafif olan daha az batacaktır. Bu olaya izostatik denge diyoruz. Alttaki plazmanın içine koyduğumuz malzemenin batma oranını gösterir. Ağır olan daha çok batar, hafif olan daha az batar. Ama şöyle düşünün. Burası düzlük arazi. Buraya ev yaptım, buraya ova yaptım, buraya tarım işledim, sanayi kurdum ve ağırlaştırdım. Ya da de, dağdan aşındırdım, denizi doldurdum. Ağırlaştırdım ve çöktü. Tektonik bir hareketle çökme gerçekleşti. E, burayı aşındırdım, hafifledi ve yükseldi. Yani izostatik dengeyi bozabiliyoruz. Neler bozuyor izostatik dengeyi? İklim değişiklikleri. Buzullar ağırlığı artırır ve çökmeye neden olur. E, buzullar eridiği zaman kara hafifler ve yükselmeye başlar. Volkanik bir faaliyet oldu, lavlar yüzeye çıktı ve taşlaştı. Lavların yüzeye çıkıp taşlaşmasıyla ağırlık artar. Ama bu taşları aşındırdım ve götürdüm başka bir yerde biriktirdim. Aşındırma hafifletirken biriktirme ağırlaştırır. Yani izostatik dengeyi bozanlar buzullaşma, buzul erimesi, volkanik faaliyet, aşınım ve birikimdir. Bunların sonucunda iki oluşum gerçekleşir epirojenezde. Transgresyon ve regresyon. Trans ileri anlamında, yani deniz ilerler. Regresyon da geri anlamında, regresyon geri. E, arabadaki geri vitesin R olmasından da aklınıza gelebilir. Deniz gerilemesi. Şimdi nasıl oluşuyor? Deniz ilerlemesi için ne olması gerekiyor? Şimdi burası bizim denizimiz. Sıfır metre kıyı çizgisidir. Burası da kıyı çizgimiz. Şimdi eğer bu kara ağırlaşır ve çökerse, çöktüğü için ne olacak? Su ilerleyecek. Suyu ilerledi. Yeni kıyı çizgimiz daha yukarıda. Artık karasal alanımız azaldı. Bunu ağırlaştıran faktörü bulacağız. Volkanik bir faaliyet, lavların taşlaşması, buzullaşma ve birikim ağırlaşmaya neden olur. Bu ağırlaşmayla birlikte çöker. Nerelerde görülür? Hemen şöyle haritadan alıyorum, gösteriyorum.
Venedik, ağırlaşarak çöken alanımız. Hollanda, denizi sürekli doldurdukları ve polder arazisi oluşturdukları için sürekli ağırlaşan bir alanımız. Bangladeş, sürekli ağırlaşan bir alanımız. En çok buralarda karşımıza çıkar. E, Türkiye'de olmuyor mu? Türkiye'de de oluyor. Nerede oluyor? İzmir'de oluyor. Çünkü İzmir'de şehirleşmeyle birlikte konut yapımı arttı. Denizi doldurmaya devam ediyoruz. E, bu şartlar ne yapıyor? Ağırlaştırıyor. Ağırlaşmayla birlikte doğal olarak çökme de gerçekleşiyor. Yani transgresyon oluşuyor. Ne kadar? Yılda dört milim kadar. Yani bunu biz gözle görebileceğimiz bir miktar değil. Uzun yıllar geçmesi gerekiyor. Fakat Venedik son aşamasına geldiği için yılda bir buçuk santim, üç santim gibi hızlı çöküşlerin başladığı dönemdeyiz. O yüzden en son kararla Venedik'e belirli dönemlerde turist alınmıyor ve belirli sayının üstünde turist gelmesi kabul edilmiyor. Giriş çıkışlar denetlenmeye başladı çünkü şehir tamamen çöküyor. Regresyona geldik. Regresyonda bu sefer kıyı çizgimizi koyduk. Ama deniz gerilemesi var. Yani kıtanın hafifleyip yükselmesi ve doğal olarak suyun içinden çıkması gerekiyor. Yeni kıyı çizgimizin aşağıda kalması, karasal alanımızın artması gerekiyor. Kıtanın hafiflemesi gerekiyor. Hafiflemesi için buzulun erimesi gerekiyor. Günümüzde en çok olan. Ve aşınım olması gerekiyor. Günümüzde en çok olan buzul erimesiyle birlikte buzullar nerede eriyordu? Hemen bakıyoruz. Buzulların en çok eridiği yer Kuzey Kutbu, Grönland, Norveç, İsveç, İskandinav ülkeleri, Finlandiya, Kanada gibi ülkeler. O zaman Kanada, Grönland, İskandinav ülkeleri, İsveç, Norveç, Finlandiya gibi ülkeler. E bu su eridi, buzullar suyun içine karıştı, denizi yükseltmez mi? Hayır, yükseltmez. Çünkü orada levha hareketliliği söz konusu diyoruz. Volkanizma üçüncü iç kuvvetimiz. Şimdi volkanizmanın oluşabilmesi için ne olması gerekiyor? Levhalarımızı çizmiştik daha önce. Yer kabuğu levhalar halindeydi. Bu levhalar birbirinden uzaklaşırsa alttaki manto katmanındaki magma akışkan yapıya sahipti. Bu ayrılmanın etkisiyle kırık hattından yüzeye çıkarsa kaynıyor ve içinde çok fazla e, element var. Bu elementlerin basıncıyla çıktı ve soğudu, katılaştı. Tekrar çıktı, katılaştı. Lavlar çıkıyor ve katılaşıyor. Magma yüzeye çıktığı zaman lav adını alıyor.
Ve katılaştı. Şimdi volkanik bir konimiz oluştu. Volkan konisi dediğimiz dağın kendi şeklidir. Tamam mı? Çıktığı kısım bacadır. Alttaki lav kaynağı magma lav haznesidir. Batolit diye de geçer e, bu alandaki. Şimdi çıktı yüzeye, volkan konisini oluşturdu. Çıkış alanı bacanın ağız kısmı var. Burası kraterdir. Krater volkanın yeni oluştuğunu gösterir. Krater volkanın oluştuktan sonra patlamadığını gösterir. Çünkü volkan oluştu. Aradan belirli bir zaman geçti ve tekrar patlarsa ısınmanın etkisiyle krater içe doğru çökmeye başlar ve genişler. Genişleyen bu krater değildir artık, kalderadır. Krater volkanın az kısmıdır. Kaldera kraterin patlamasıyla oluşur. Volkan konisi de dağın kendisidir. Volkanik alanda gaz patlamaları, gaz çıkışları olur. Mesela burada bir patlama oldu ve gaz çıkıyor, çukur oluştu. Buna da maar deriz. Maar, gaz sıkışmasıyla oluşan patlama çukurudur diyoruz. Bu alanda oluşan yüzey şekilleridir. Bir de volkanın yer kabuğunun iç kesimlerinde şekiller oluşturduğunu biliyoruz. Dikey olarak bir hatta oluşan dikey hatlı oluşuma dike. Lavın yatay olarak oluşturduğu şekle sil deniliyor. Lav haznesi batolit olarak da adlandırılır dedik. Kubbemsi bir görüntüye sahiptir batolit ama aynı zamanda girdi, dike'la birikti ama üzerinde kubbemsi bir görüntü oluşturdu. Bu da lakolittir. Lakolit, batolit, dike ve sil yeraltı şekilleridir. Krater, kaldera, maar ve volkan konisi yerüstü şekilleridir. Geliyoruz şimdi volkanik arazilere. Levhaların ayrıldığı yerlerde ya da kıtasal levha ile okyanusal levhanın altlı üstü, şöyle düşünün, kıtasal levha, okyanusal levha altına doğru giriyor, eriyor ve orada bir volkanik alan oluşturuyor. Ya da tamamen ayrılıyor ve lav yüzeye çıkıyor. Nerelerde? Amerika kıtasının batı kıyılarında. Atlas Okyanusu'nun İzlanda adasını ikiye ayıracak şekilde. Japonya, Endonezya, Filipinler, Malezya, Atlas Okyanusu'ndan İtalya, Yunanistan, Türkiye ve Türkiye Hatay'dan Doğu Afrika'ya kadar uzanan bir hattımız var. Burası volkanların görüldüğü yer. Himalaya dağlarının olduğu yerde de levha sınırı var. Peki burada neden volkan oluşmuyor? Çünkü orası o kadar yüksek ki magmanın yüzeye ulaşması çok zor. Bu yüzden magma yüzeye ulaşamıyorsa volkan yoktur ama deprem ve sıra dağlar vardır. Bu alanlar levha sınırları olduğu zaman için aynı zamanda deprem yani fay hatlarıdır. Ama birazcık daha farklılık vardır. Himalayalardan birleşir. Ve bu şekilde bu da tüm dünyadaki deprem ve fay hatlarını gösterir. Volkanlara çok yakındır. Neden bu fay hatlarını gösterdim? Çünkü bunlar Alp Himalaya kıvrımlarıdır. Alp Himalaya kıvrımlarında Kayalık Dağları, Ant Dağları, Atlas Dağları, Alp Dağları, Himalaya Dağları oluştu. Gördüğünüz gibi üçüncü jeolojik zamanda oluşan levha sınırlarıyla Alp Himalaya kıvrımları depremin, volkanik arazinin yoğun olarak görüldüğü alanlardır. Ve depreme geliyoruz hızlıca. Deprem bir diğer bu faaliyetimizdir, iç kuvvetimizdir. Seizm olarak adlandırılır dedik. Nedir deprem? Kısa süreli oluşan yer sarsıntısıdır. Aslında sarsıntıdır sadece. Yerin hareket ettiğini düşün, yerine yerleşiyor. Otururken, yerleşirken böyle sallandığımızı düşünün, onun gibi. Ama kısa sürelidir. Şimdi kısa süreli derken neyi kastediyoruz? bin dokuz yüz doksan dokuzda olan Gölcük depremini hepimiz Türkiye yaşadığı için biliyoruz. kırk beş saniye ile o güne kadar yaşanan en uzun deprem olarak sınıflandırıldı. Hemen sonrasında iki bin dörtte Şili'de yine yedi nokta dört şiddetinde oluşan deprem bir buçuk dakika sürdü. Bir buçuk dakikayla en uzun olmayı başardı. Ama iki bin on bir yılında Japonya'da altı altı buçuk dakika diye geçiyor. sekiz nokta dokuz şiddetinde deprem dünyanın en uzun depremidir. Şimdi şöyle düşünün. Bir şeyi otuz saniye sallarım, belki yıkılmaz. Ama ben bunu sürekli salladığım zaman bir süre sonra yıkılacak. O yüzden de deprem oluyor. Buna engel olamayız. Fakat deprem için korunma yöntemleri uygulamalıyız. Japonya gibi. Japonya'nın bu altı dakikalık depremdeki tek problemi Fukushima'da gerçekleşen nükleer santraldeki hataydı. Onun dışında binaları yıkılmadı ama nükleer santralle birlikte olaylar farklı bir evreye geçti. Şimdi geliyoruz deprem çeşitliliğine. Bu bahsettiğimiz şiddetli depremler tektonik depremdir. Levha hareketlerin etkisiyle oluşur. Yani burada gösterdiğimiz depremlerdir. Levhalar hareket eder, sıkışır ya da ayrılır. Bu sırada oluşan depremlere tektonik deprem diyoruz. En yıkıcı depremlerdir. Bir de volkanik depremler var. Volkan çıkarken patladı. Patlama sırasında gaz çıkışı oldu, kül çıktı, taş çıktı, etrafa saçıldı. Şimdi o sırada bir sarsıntı oldu. Ama insanlar o sarsıntıyla mı ilgileniyorlar? Yani volkanik depremle mi ilgileniyorlar? Hayır. Çıkan gaz, kül ve lavla ilgileniyorlar. Çevresinde su kaynağı varsa lavla ilgili sorunumuz yok. Ama bu çıkan gaz ve kül çok önemli. Neden? iki bin on ya da on bir yılıydı. İzlanda'daki Eyjafjallajökull volkanı patladı. Çıkan küller İzlanda'dan gelen dinamik alçak basınç sistemiyle önce Avrupa'ya, sonra Türkiye'ye kadar ulaştı. Bu bölgenin tamamında etkili olan kül, kuşların, bazı canlıların, hatta insanların ölmesine neden oldu. Volkandan çıkan gaz ve küller atmosferi tamamen kapatırsa atmosferdeki sıcaklık düşer ve bu yüzden de canlıların yaşamını olumsuz etkiler diyoruz. Bu da bir diğer etki. Geliyoruz son deprem çeşidimize, çökme ya da göçme depremleri. Bu deprem, yer kabuğumuz burası diye düşünün. Daha kalın bir yer kabuğu çizdim. Yerin altında boşluklar var ya da mağaralar var. Bu yeraltı boşlukları normalde suyla doludur. Ama insanlar tarım yaptığı alanda ya da içme suyu ya da sanayi için bu suyu çeker. Bu suyu çektiğinde bu boşluk artık yükünü taşıyamadığı için çöker ve çökme sırasında deprem oluşur. Aynı zamanda çökmenin sonucunda oluşan şekle obruk diyoruz. Obruk sırasında çökme depremi gerçekleşir. Bu arazide yaşayanlar için büyük bir problemdir ama geniş bir alanda etkili değildir.